Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Acıyemlik ya da Latince adıyla Urospermum, papatyagiller yani Asteraceae familyasının hindiba alt ailesinden Güney Avrupa kökenli çiçekli bir bitki türüdür. Ona yabancı dilde dikenli altın post ya da çoban sakalı anlamına gelen isimler de verilmiştir. Bitkinin Latince adı ise kuyruklu tohum anlamına gelir. En yaygın bilinen türü sarı çiçekleri nedeniyle süs bitkisi olarak yetiştirilebilen Urospermum dalekampi ve bir kır çiçeği olarak çayırlarda karşılaşabileceğiniz Urospermum picroides'tir. Bitkinin kaya bahçelerinde ve kurak alanlarda kullanılmak üzere farklı kültür çeşitleri de üretilmiştir. Acıyemliğe yol kenarları, kum tepeleri, ormanlar ve nemli çayırlarda öbekler halinde rastlayabilirsiniz. Acıyemlik bol güneş isteyen ve gölgede yeterince gelişemeyen bir kır çiçeğidir. Bitki her yıl Mart ve Ağustos ayları arasında kara hindiba çiçeklerine benzeyen sarı çiçeklerini sergiler. Arılar başta olmak üzere kelebekler ve diğer tozlaştırıcı böcekler bitkinin bu sarı çiçeklerine oldukça ilgi gösterirler. Bitkinin oluşturduğu tohumlar kuşlar ve küçük memeliler tarafından tüketilebilir. Acıyemliğin ayrıca deve dikenine benzer dikenli rozet şeklinde gelişen yaprakları vardır. Kuraklığa ve soğuğa karşı oldukça dayanıklı bir bitkidir. Zehirli olmayan bitkinin yaprakları ve kökleri Hırvatistan'da doğadan toplanabilen yöresel bir ot olarak tüketilir. Yenebilen bir bitki olduğundan permakültür bahçelerinde tohumdan yetiştirilebilir. Bitkiye dilimizde acıyemlik denmesinin nedeni oldukça acımsı bir tada sahip olmasıdır. Acıyemlik geçmişte mide rahatsızlıklarının tedavisinde ve ayrıca akrep sokmalarını iyileştirmek ve kanamaları durdurmak için ilaç olarak kullanılmıştır. Akdeniz medeniyetlerinin hikayelerinde acıyemlikten uzun süreli kuraklıklardan sonra yağan yağmurlarla yeşeren doğanın müjdecisi, umudun ve yenilenmenin çiçeği olarak söz edilir. Bitkiye adını veren altın postun mitolojik hikayesi ise şöyledir. Genç Prens Phrixus ve kız kardeşi Hele'yi zalim üvey annelerinden kurtarmak için tanrılar tarafından gönderilen kanatlı bir koçun altın gibi parıldayan büyülü bir postu vardır. Koç iki kardeşi de üzerine alarak denizden karşıya geçirecektir. Fakat zavallı Hele bu yolculuk sırasında koçun sırtından düşerek trajik bir şekilde ölür ve düştüğü yere yani Çanakkale Boğazı'na da adını verir. Antik dönemde Çanakkale Boğazı'nın adı da bu nedenle Hellespont'tur. Hele'nin erkek kardeşi Phrixus güvenli bir şekilde Kolhis'e ulaşır. Phrixus ilk iş olarak hayatını kurtaran tanrıları onurlandırmak için kanatlı koçu kurban eder ve postunu Kral Aetes'e verir. Kral da altın postu vahşi bir ejderha ya da dev bir yılan tarafından korunan kutsal bir koruya asar. Yıllar sonra Yolkus tahtının meşhur varisi olan Jason, amcası Pelias tarafından değerini kanıtlamak için neredeyse imkansız bir görev olan altın postu çalmakla görevlendirilir. Jason, Herkül, Orfe ve Atalanta'nın da aralarında bulunduğu Argonotlar olarak bilinen bir kahramanlar grubu toplar ve Argo adlı gemisiyle Kolhis'e yelken açar.
Jason ona aşık olan Kral Aietes'in kızı büyücü Medea'nın yardımıyla postu koruyan ejderhayı uyutmayı başarır. Jason altın post ve Medea ile birlikte Kolhis'ten kaçarak kahramanlığının kanıtıyla ülkesine döner ve Medea ile evlenir. Fakat Jason'ın tahtını korumak ve siyasi bir güç kazanabilmek için Korint kralının kızıyla evlenmesi gerekmektedir. Bu nedenle de kendisine yardım etmek için neredeyse her şeyden vazgeçen ve kral babasını bile karşısına alan Medea'yı terk edince kadının haklı olarak öfke ve kıskançlıktan delirmesine neden olur. Medea, Euripides'in ünlü tragedyasına konu olacak şekilde korkunç bir intikam alır. Bu tragedya aldatılan bir kadının intikam duygusu ile nasıl bir canavara dönüşebileceğini anlatır. Medea, Jason'a büyük bir acı yaşatmak için hem Korint kralını hem kızını hem de Jason'dan olan kendi çocuklarını zehirleyerek öldürür. Hikayeyi merak edenler ünlü yönetmen Pier Paolo Pasolini'nin Medea adındaki 1969 tarihli İtalyan yapımı filmini bulup izleyebilirler. Hatta yönetmenin yakın dostu olan ünlü opera sanatçısı merhum Maria Callas'ın Medea'yı canlandırdığı bu filmin bir bölümü de Türkiye'de Kapadokya'da çekilmiştir. İşin en trajik kısmı ise Maria Callas'ın ilk ve son kez sinema oyunculuğunu sergilediği Medea rolünü kabul etmeden önce hayatının aşkı olan milyarder Yunan iş adamı Aristotle Onassis tarafından aldatılmış olmasıdır. Onassis de tıpkı efsanedeki hayırsız Jason gibi prestij ve güç kazanmak adına suikaste kurban giden Amerikan Başkanı J.F. Kennedy'nin dul eşi Jackie Kennedy ile evlenerek Callas'ı ortada bırakır. Belki de Callas daha önce opera sahnesinde de canlandırdığı bir karakteri bir filmle beyaz perdeye taşıyarak sanatının gerçek hayatla ne kadar paralel olduğunu vurgulamak istemiş olabilir. Acıyemliğin çiçeklerinin de rengi olan sarı rengin insanlık tarihi boyunca aldatma ve kıskançlığı sembolize eden bir renk olması da bu hikaye örgüsü içinde ilginç bir tesadüftür bana kalırsa. Maria Callas'ın skandal ve çalkantılarla dolu yaşamının detaylarını merak ettiyseniz, dilerseniz ayrıca yönetmen Pablo Larraín'in çektiği ve Callas'ı sinema dünyasının divalarından olan Angelina Jolie'nin ve Onassis'i ise değerli sinema sanatçımız Haluk Bilginer'in canlandırdığı 2024 yapımı Maria filmine de bir göz atabilirsiniz. Bitki günlüğümü sürekli takip edenler konunun bitkilerden açılıp böyle dallanıp budaklanmasına alışkındırlar şüphesiz. Ama ilk defa izleyenler için de dilerim ki hoş ve keyifli bir sürpriz olmuştur.